Merhaba arkadaşlar, bugün size ağlayan pasta tarifi vereceğim. 2 paket krem şanti, 1,5 su bardağı süt, kıvam alıp koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra soğumaya alıyoruz. 1 paket çikolata sos, 2,5 su bardağı süt, koyulaşana kadar karıştırıyoruz. Daha sonra soğumaya alıyoruz. Pastamızın keki için 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, beyazlaşıp göz göz olana kadar karıştırıyoruz. Yarım su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 25 gram kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı un. Bu aşamada mikserimizi kullanmamıza gerek yok. El çırpıcımız ile karıştıralım. Kare borcamımızı yağladıktan sonra kekimizi borcamımıza dökelim. Güzel pişmesi için birkaç kere tezgahımıza vuruyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırınımızda kontrollü bir şekilde 20-25 dakika arası pişiriyoruz. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kürdanla delikler açıyoruz. Daha sonra bir su bardağı süt ile ıslatıyoruz. Daha sonra soğumaya alalım. Kekimiz iyice soğuduktan sonra soğuyan krem şantimizi üstüne yayalım. Üstüne de soğuyan çikolata sosumuzu dökelim. Bir gece buzdolabımızda bekletelim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Beğenip abone olmayı unutmayınız.